Neden hünkârım? Beyazıt'ı bir kez daha affetmek neden? Hata üstüne hata yapıyor. Size karşı yapılan isyanı bastıramadı. Belki de bastırmak istemiyor.
Laflarına dikkat et Selim. Beyazıt senin düşmanın değil, kardeşin.
Ne yapmamı istiyorsunuz hünkârım? Validem sağ olsun her fırsatta Beyazıt'a destek oluyor. Tahtın varisi olarak onu gördüğünü biliyorum. Siz de öyle görüyorsunuz.
Bu doğru değil. Sen de gayet iyi biliyorsun ki tahtın varisini bir tek Allah bilir.
Hünkârım, bugüne kadar ne söylediyseniz onu yaptım. Allah biliyor bir kez olsun sesimi çıkarmadan itaat ettim. Beyazıt'ın iktidar hırsları yüzünden sancağım değişti. Hiçbir şekilde itiraz etmeden vazifemin başına geçtim. Bir çocuk gibi sızlanmak bana yakışmazdı zira.
Doğru olan da bu zaten. Vaziyet benim de malumum oldu. Sen bunları düşünüp üzme kendini. Sancağına dön, vazifeni yap. Kavgadan, gürültüden uzak dur.
Ben Arda Gözüküçük.
Ben de Sıla Yücel. Bu Teams Prodüksiyon'un cast direktörlüğünü yapıyoruz. Audition aslında bizim senaryomuz geldiğinde, yeni bir karakterimizle karşılaştığımızda onu kimin oynayacağına karar vermek için aslında yapılan diğer bir tabirle deneme çekimi. Bizim bir karakter aradığımızda bize sunulan oyuncular arasında o karaktere uygun olacağını düşündüğümüz ilk önce adayları belirliyoruz. Yani fotoğraflardan seçiyoruz aslında bunları. Daha sonra o adaylara birer biz metin gönderiyoruz ve bu metinleri çalışıp gelmelerini istiyoruz. Ve geldiklerinde de onun o karakteri nasıl oynadığına, oyunculuğuna veya aradığımız tipolojik belirli özellikler varsa onlara uygun olup olmadığına bakıyoruz. Böyle bir deneme sahnesi alıyoruz aslında.
Peki kaç kez audition çekiliyor genelde?
Bu tabii ki çektiğimiz karaktere bağlı. Çünkü hani çok hızlı gelişen bir süreç. Bazen senaryonuz geç gelebiliyor, bazen karakteriniz veya audition metnimiz geç gelebiliyor ama çok önemli karakterlerde en az 25, minimum 25, maksimum 60-70 karakter sunduğumuz oluyor.
Peki audition'a gelen birinin asla yapmaması gereken şeyler nelerdir? Yani neye siz izlerken direkt eksi puan verirsiniz?
Biz başta karakter ararken zaten onlara bir karakterinizi gönderiyoruz. Dolayısıyla neyi oynayacaklarına, nasıl bir karakter canlandıracaklarına bakarak geliyorlar. Dolayısıyla aslında buna uygun hazırlanıp gelmeleri gerekiyor. Ama tabii ki Muhteşem Yüzyıl'ı bunun dışında tutmam gerekir. Çünkü Muhteşem Yüzyıl kostümleriyle hazırlanıp gelemeyecekler tabii ki. Ama daha sade, daha düz kıyafetler giyip, işte daha az makyajlı. Çünkü yüzünü, mimiklerini kapatmayacak şekilde, rahat bir şekilde oyun verecek ve bizim onu rahat bir şekilde çekeceğimiz bir şekilde hazırlanıp gelmeleri gerekiyor. Geldiğinde de biz direkt gel zaten sen bu sahneyi oyna demiyoruz. Kendilerini ilk önce yönlendiriyoruz. Bu sahnenin önünde böyle bir şeyler var. Bu sahnenin arkasından böyle olacak. Dolayısıyla şu duyguda oynayacaksınız diye kendilerini yönlendirdiğimiz için bu birazcık daha onu rahatlatıyor ve daha rahat o duyguya girip o karakteri çıkarmasına yardımcı oluyor.
Peki oyuncuol.com'a üye olanlar ve audition yüklemek istedikleri zaman nelere dikkat etmeliler?
Öncelikli olarak oyuncu adayları kendilerine verilen performans metnini, yani audition metnini çok iyi bir şekilde ezberlemeliler. Kendilerini tamamen hazır hissettiklerinde bunu çekmeliler. Bunun dışında Çalışırken mesela karşılarında birisi mutlaka zaten karşılıklı diyalog verilmiştir kendilerine. Karşısında oynayan kişi de diyaloglarını çok iyi bir şekilde ezberlemeli aslında. Çünkü o kağıda bakarak okuduğu zaman karşısındaki kişi ona çok rahat bir şekilde oynayamayabilir. Gözlerin içine bakarak oynaması onun için daha etkili olacaktır. Adaylar genellikle göz plan çekilmiş, yani mimiklerini ve duygularını daha rahat, oyununu daha rahat algılayabileceğimiz yüksek çözünürlüklü videolar gönderebilirler.